Lan şeye bas şeye. Lan ağzınıza sıçayım ya.
Anadolu'yum. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'ndan pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım.
Malatya'nın kayısısı.
Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin.
Çok şükür.
Ben Enzi Erzincan'da Terzi Babam.
Malatya'da
İşte benim ben. Ben.
Mi cuerpo junto mai conduición sentelo, no mari no me dinganana sentelo. Mi cuerpo junto mai conduición sentelo.
Abi maskeyi çıkarsaydık ya. Ha?
Yok abi, uyuyalım kurallara ya.
Ne?
Kurallara uyalım.
Ama kuralları... Bu... Bozduk be abi. Kim koydu bu kuralı ya?
Hükümet.
Ya ne alakası var? Maskeyle nasıl... Abi bu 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 bu. Abi
Herkes buradaysa dersimize başlıyoruz.
Ben buradayım öğretmenim. Ben de buradayım öğretmenim.
Tamam çocuklar, ben buradayım demeyelim. Mikrofonlarınızı kapatalım ve dersimize başlayalım.
Kapattım öğretmenim. Ben kapattım öğretmenim. Ben de kapattım öğretmenim. Öğretmenim beni cum attı. Öğretmenim ben EBA'dan giremedim, Zoom'dan girdim. Öğretmenim ben yeni geldim, ne yapıyoruz?
Çocuklar yazı yazıyoruz şimdi. Rana, ekmek al.
Öğretmenim Rana mı yazacağız? Ben yazdım öğretmenim.
Tamam çocuklar. Ben yazdım demek yok. Yazanlar arkasına yaslansın.
Yaslandım öğretmenim. Ben de yaslandım öğretmenim. Öğretmenim benim arkamda yaslanacak yer yok.
Şimdi ikinci kelimemiz Ankara.
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
Sesim gelmiyor mu? Sesimi duyamıyor musun çocuklar?
Evet öğretmenim gelmiyor, duyamıyorum.
Çekiyor musun?
Hayır dur dur dur. Aynısını yaptı. Aynısını yaptı değil mi?
Birebir aynı aynı.
Birebir aynı yaptı. Bak yine kapattı ya.
koluyla da kapatıyor puanı.
Bak şimdi. Nasıl geliyor millet?
Gemi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. Bu Adana'nın kızları Duran abimize yanaşır. Çal keke çal. Yumurtanın sarısı, yere düştü yarısı. Görümcem verem olmuş, kaynanana darısı. Çal keke çal. Havada uçar teyyare, burada biter avare. Yokluğumun kıymetini bilmeyene. Devam et. Çal keke çal.
Masa üstünde bıçak, Apo Baba kendini vuracak. Vurma Apo Baba vurma, Adana'nın kızları sana kalacak. Çal keke çal.
Alo baba bravolu kızlar dolu. Para bitti kızlar gitti. Çal kekem çal.
Okul bahçesinde bir gün geziyordum. Hoca çağırdı. Mehmet buraya gel. Buyurun hocam. Dedi çıkar kalem. Belimden yedi altmış beşi çıkardım. Dedi çıkar defter. Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim. Orada senin benim vücudumda bıraktığın üç beş tane jilet yarası var ya. İşte onları çıkardım. Hoca dedi bunlar ne? Hocam üç beş jilet yarası. Sanki sanırsınız ki psikopatın Allah'ı. Ama bilmezsiniz ki o üç beş jilet yarası ela gözlü sevdiğimin hatırası. Çal keko çal.
Dama serdim tentene, topladım tene tene. Şu Diyarbakır içinde sevdiğim var bir tane. Çal kekem çal.
Tarlanın ortasında yılanın kemikleri, sevip sevip ayrılır Adana'nın enikleri. Çal keke çal.
Damdan dama atlarım, damını başına yıkarım. Bana kafama okuma, kafana takır takır sıkarım. Çal kekem çal.
Havada uçar teyyare, burada biter avare. Yokluğumun değerini bilmeyene, varlığımın koyması dileğiyle.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Eliyorsun, cevap neymiş?
Thank you very much diyorum. Yani teşekkür ederim. Ee, İngilizce bilmeyenleriniz var. Bakın şakanın sırası şu an geldi. Anladınız mı? Hani yaptığım zaman şakasının sırası gelmiştir.
Sigarayı atsan ağzına, az tadın düşecek.
Şerefsiz. Şerefsiz seni.
Hiç bizim doğrularımızı söylemedi değil mi Yunus Emre sana?
Oğlum senin doğrun mu var ki lan söylesin?
Evet var, bir sürü var.
Ne?
Bir sürü var.
Millete atarlanırsan.
Lan Yunus Emre Yunus Emre daha düne kadar kimsenin yanında duramıyordu.
sana bir şey diyeyim mi?
Biz ona
Sana bir şey diyeyim mi? Bir yanlış bütün doğruyu götürür, anlıyor musun?
Emin
Bunu da bil. Eminim. Eminim.
O zaman Yunus Emre'yi biz şu ana kadar arkadaşımız kardeşimiz demezdik lan.
He? Oğlum senin arkadaşlığından ne var ki ya? Bana onu söyle.
Çok mu?
He? Bir gün orada durursun, bir gün orada, bir gün orada, bir gün orada.
Ne zaman
Terazisin oğlum sen. Nere ağır basarsa oraya inersin.